Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sinan'la beraber e, C S G O'da yoldaş oynayacağız. Yoldaş modunu deneyeceğiz. Ben daha önce hiç oynam yani hiç oynamadım. iki üç kere falan girdim yoldaşa. E, bakalım Sinan'la bir deneyeceğiz yoldaşta. Neler olacak, neler yapabileceğiz. Hep birlikte görelim. Dilerseniz videoya geçelim.
Ya.
İnşallah.
Hemen soldan gir de bombayı kuralım.
Bloklama abi girişte. Girerken bloklama.
Yo, ben uzağım sana. Yine hemen sol. Ha. Eline sağlık.
Kur hadi. Ah lan, alamadım ki.
F X Max yaptım, belki işe yarar ya.
İyi başladık.
Alırız ya, rakip kolay.
Öyle diyelim, öyle olsun. Yine buradan mı?
Bomba bende yine. Geldim ben de. Flash atacağım.
Çok iyi. Orada diğeri de mi orada?
elli vurdum.
Bu mod güzelmiş lan.
City daha kolay ya.
Efendim?
City daha kolay burada. Bence.
Biz çok hızlı giriyoruz zaten ya. Yine buradan mı girelim? Ya da ya buradan sağdan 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 çıkalım, sağdan sağdan.
Sen oradan git. Ben
Hani bir şey arıyoruz ya.
İkisi de burada.
Dışarıda mı ikisi de?
Yok, biri içeri girdi, biri hemen sağda.
Tamam, biri düştü.
Hiç vuramadım ona. Arabanın orada. Mid'de.
Lan hadi lan. Bu modda da şey kullanan yoktur herhalde ya. Smoke'la yanıcı.
Bok. Bok var oğlum.
Aa, aa. Tüh. Oradan bekle geleceğimi beklemiyordum ya.
Şimdi şey yaparız ya. Para yok ama ben.
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Para var bende ya.
Sen çek. Ben de çekeyim.
Ufak bir şey atabilirim.
Yok yok, gerek. Sen A K al silahını.
Ne çekiyorsun sen?
Smoke aldım. Yanıcı. Ben solu smokelayacağım.
Soldan mı giriyoruz yine?
Soldan girelim. Bir kere mid girince böyle olur.
Ah be.
Çözüyor.
Tam vurdum. Lan hadi be.
Ah.
Benim hatam. Ya el, üf, bomba aldım sandım, smoke almışım.
O, al- alırız ya.
Alırız alırız alırız, sıkıntı yok. Toparlarız.
Ben bir sağdan deneyeceğim. Sen nereden gideceksin?
Aslında oyun bize kaç dakika veriyor bir bakalım süreye.
Bir dakika. Az veriyor da.
Bir dakika mı?
Yok bir dakika değil de az bir şey veriyor. Çok değil. Bir buçuk.
Tamam, bir buçuk dakika ya, kullanırız.
Tamam sen oradan ben buradan. Ben rushlamayacağım.
Sen gösterme, ikisi de içeri girsin.
Ben pustum buraya.
Ben dışarıdan gidiyorum. Biri dışarıda. Sağda mı? Sağda mı?
Biri öldü.
Tamam, dışarı, dışarı bak.
Tamam.
İyi tamam.
Bomba yapayım da.
Kazanma alışkanlığı önemli ya.
He?
Round kazanma alış.
İlk defa seninle oynuyoruz ya. O yüzden biraz da böyle.
Hı hı. Ben neredeyse bu şeyin modu ilk defa oynuyorum ya. iki üç defa oynamıştım. Bak daha rankım bile yok hatta.
Sarıyor ama.
Yani hızlı hızlı ya. Aa geldi işte. Gel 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 gel. Çekil istiyorsan biraz. Hızlı silah var onun. Bir daha denersin, bir daha denersin. Sıkıntı yok. Buradan geleceğini biliyor ama. Bir dakikam var.
Ah siktir. A P hiç beklemiyorum.
A P. Güzel. S S G çekeyim ben de.
A P varsa o zaman içeri bence rush mantıklı.
Dur onu düşüreyim ben ya.
A P mi abi?
Hmm, S S G. Çok özgüvenli bir söz oldu bu ama.
O senden hızlı gelecek ama ha.
Gelsin ya, sıkıntı yok. Bir tane kaçırmasına bakar. Geldi.
Yo biri rushlıyor.
Bana. Diğerinde A P var kanka, rahatız. Alttan geliyorum. Gelemedim. Bomba nerede? Çok iyi, çok iyi. A P mi vardı onda?
Bilmiyorum ki. Aynen. Alayım mı?
Bırak alayım, bırak, ben aldım, ben aldım. Tamam. Zaten son round. Bir şey lazım mı, yok, alamıyorum da. İşte bu A P bana çıkıyordu Sinan, kasadan da çıkmadı be.
Burada canım kalmadı lan.
Biri geri sana geliyor.
Ha ben gitmedim.
Çok iyi.
Yok.
Bu modda ama A P adam akıllı oynanmaz ya.
Değil, neyse.
A P gerek yok burada.
Bazı maplerde lazım da burada bu map'te
Yani C T'deyken bir ihtimal. Yani biraz daha hızlı geliyor galiba C T. Kit almadım. Ben sağdan doğru gireceğim. Ya da şu... Neyse tamam. Biraz çarpıştık. Yaktı beni.
Geliyor ama. Bunlarda şey yok ha.
Aynen kask yok. Biri düştü.
Birine vurdum baya.
Oo, bana tek attı. Bırak bombayı kursun, bomba onda.
Lan. Çok kötü oynadım.
Sağda. Aa. Yemez yemez yemez.
Aa çok kötü oynadım ya.
Yemez. Keşke onunla beraber reload yapsaydı.
Neyse. Alırız ya.
Bak burada var ya, bu gider.
Rush rush ben de onu aldım.
Aynen bu gider burada. Çünkü ya da pompalı pompalı da bayağı sarar da.
Orada orada. Dışarıda.
Solda mı?
Hı hı. Direkt karşıda.
A K var birinde.
Evet.
Belki gelsin. Buradan gelmesin de.
Arkan gelebilir ha.
Gelmiş bile.
Evet.
Sıkıntı yok. Round kaçta bitiyor? Onda mı? Yok, onda değil.
sekiz. dokuz olan kazanıyor.
on, aynen. dokuz olan.
Aynen. Hmm. Evet. Ben içeri gelirler diye bekledim, gelmedi ipneler.
Hangisi?
Alırız alırız. Gel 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 gel.
Az, sana da vurdum biraz.
Orada.
Smoke mi?
Yok yok dışarıda. Adam kaçtı, mide gitti Efe.
Mid nere lan?
Önüne geliyor. Önünde önünde.
Vurdum, K S attım. altmış vurdum ona. Mid'i bilmiyorum kanka ben burada. <laughs> Solundan gelebilir. kırk canı var adamın ona göre.
Yaktım ben onun ya. Onu hiç...
Aa siktir ya.
Ananı.
Şansa bak.
Ama beni görmemiş bir de ha.
E, onunki de ağır salaklık da.
altı beş oldu. Hadi hadi hadi.
Sıkıntı yok. Ya biri oynuyor zaten, bir tek Sakura oynuyor.
Ama on iki vurdum bir de.
Biri buraya flashladı. Sinan e, Sakur geliyor kanka, sol taraftalar.
Şurada.
Evet evet oradan gelecekler. İstiyorsan sağ tarafa geç. Onların çık.
Bence midden gelecek o.
Hmm.
Buradan gelecek.
Kitin olsa aslında bayağı beklerdik de. O saat neyse tamam. Oyna sen. Sustum.
Söyleyeceğim de.
Seni bilmiyor.
Hiç bilmiyorum. Ama tahmin ediyordur burayı.
A K. Çok iyi. Çok iyi. Ya o adamı durdurmamız yeterli olacak ya zaten.
Al A K. Sen al A K'yi.
Ben de neyse.
Abi P doksan atsana. Burada var mı? Böyle yanıcı atacağım içeri.
Oba Sakur ne yaptın be? Tek attı. Puşt. O kolay Sinan. Diğeri su tarafta. Ah, bravo bravo.
Onun da S S, S S G vardı bunda.
Yine. Aha S S var. Hiç beklemiyordum ya.
Ha, S G. İyi oluyor. Ben bunu oyn- oynayamam artık.
Ben de pek oynayacağımı sanmıyorum ama. Burada daha kötü gibi. Yukarıdalar.
Ay hiç vuramadım lan. İyi vurdu ibne. İkisi, ikisi de galiba orada.
Hı hı.
Aynen. Oradalar.
Tamam.
Paraya aç. Kötü oyuncu.
Tamam. Şimdi bir şey diyeceğim. Böylelerine kay böylelerine vuramıyorum ya, ben de bunu nasıl oluyorum anasını.
Neyse. A havada durdum lan.
Sıkıntı yok, berabere.
Yo, sonra bunu verir.
İşte bunu vermemiz lazım.
At.
Bunu alırsak
Bu maç gelir belki.
sa şey, tamam.
Oğlum havadayım lan ben.
Sinan verdik galiba. İkisi de içeride kanka. Onu arkada yeter lan.
Abi bok gibi oynadım.
Bu son el değil mi?
Niye? Evet.
Beraberle oynuyoruz yani.
Berbat.
Ne yapalım?
Ben hep oraya dışarıdan geliyor her zaman bir tanesi. Bu sefer gelmiyor.
Bura T daha iyiymiş ama ya.
Efe biri sağda biri solda ya.
Tamam. Gözümü gözüm gözümü kaşıyacağım, kaşıyamıyorum şu an ya.
İbneler ben nereye gitsem ters.
Siktir. Nereden vurdu lan?
Oradaydı adam sağdaydı.
Neyse sıkıntı yok. İlk maça göre iyi ya.
Bence iyiydik yine.
İyiydik iyiydik.